Yaşarım hatıralarına Sol yanımdasın hep yanımda Boş sokaklar sardaşım olur Artık dünya dar gelir bana Sen tüm hayatımda sevdiğim Yaranlarımı sahibidin Huzur bulurdum gözlerinde hayallere dalardım öyle. İşte bir sevdan yüreğime kazanmış bir kere yine. Yaşanır mı bu dünya söyle? Değmezse ellerin elime. Büyükleri vaplar divana. Sakın ola sen aşık olma. Hepsi yalan bu dünyada. Kolun yeter, yeter ulan sana hey lay layla lay la lay layla lay layla lay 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 lay